Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere From Your Eyes uygulamasını inceleyeceğiz. Daha önce bu uygulama kanalımızda mevcuttu ama kaldırılmak zorunda kaldı. Şimdi tam detayıyla beraber sizlere uygulamamızı tanıtmak istiyorum. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizden istediğim bir şey var. Lütfen kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Desteğinize ihtiyacımız var. Videomuzu paylaşırsanız, sosyal medya hesaplarınıza da abone olursanız çok seviniriz. Hazırsanız videomuza geçelim.
Seçilen, ekran kaydı, düğme, sayfa 1, 3, uygulama klasörü, son, sayfa, ayarlanabilir, sayfa, Westcliff, video birleştir, From Your Eyes.
Uygulamamız bu arkadaşlar.
From Your Eyes. Ana sayfa, başlık.
Ana sayfa başlık. Bizi bu seçenek karşılıyor. İlk uygulamaya giriş yaptığımız zaman
Henüz bir fotoğraf, galeri, kamera, seçilen, 100, kamera, düğme, galeri, %70. Henüz bir fotoğraf yüklemediniz. Ana sayfa, henüz bir fotoğraf yüklemediniz.
Henüz bir fotoğraf yüklemediniz. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Galeriden
Galeri, düğme.
Buradan fotoğraf yüklediğiniz zaman yüklediğiniz fotoğrafı güzel bir şekilde betimlemenize sağlar. Bir deneyelim.
Galeri. Açılır pencereyi vazgeç, set, albüm, ekle, foto, ek, fotoğraf, 30 Eylül, fotoğraf, fotoğraf, 30 Eylül.
Mesela Bunu da yapıyorum.
fotoğraf, 30 Eylül. Seçilen, fotoğraf, araç çubuğu, seçilenleri göster, 1, düğme, açılır pencereyi kapatmak için, bir foto, bitti, düğme.
Şimdi
açılır pencere, set, albümler, ekle, düğme. Ana sayfa, henüz bir, galeri, kamera, seçilen, ana sayfa, kamera, düğme, galeri, henüz bir, yük, kamera, yükleniyor, yapay zeka betimlemeyi tamamlıyor. Lütfen bekleyiniz.
Şu anda fotoğraf yükleniyor. Yapay zeka fotoğrafı betimlemeye çalışıyor. <clears throat> Ben de çok merak ettim acaba fotoğrafta ne var diye.
Kamera, yükleniyor, yapay zeka betimlemeyi tamamlıyor. Lütfen bekleyiniz.
Biraz bekliyoruz arkadaşlar.
Geri, düğme, betimleme, menüyü göster, düğme.
Bakalım ne diyor?
Sağda siyah giyen bir kişi var, solda ten rengi giyen bir kişi var. Yeterli, düğme. Sağda siyah giyen bir kişi var, solda ten rengi giyen bir kişi var.
Evet. Bakın sağda.
Yeter. Sağda siyah giyen bir kişi var, solda ten rengi giyen bir kişi var.
Sağda siyah giyen bir kişi var, solda da ten rengi giyen bir kişi var diye betimledi. Burada bizlere ne diyor?
Yeterli, yetersiz, düğme.
Yani burada diyor ki arkadaşım ben bunu betimledim sana. Sen bunu yeterli buluyor musun diyor arkadaşlar.
Yetersiz diyorsak yetersizin nedenini açıklıyoruz. Yazı haline getiriyoruz. Ama ben buna yeterli diyeceğim.
Yeterli. Düğme. Yeterli. Uyarı. Bu betimleme ne kadar faydalı? 1.
Bakın ne kadar faydalı. 1.
2. 3. 4. 5. Kapat. 5.
Ben 4 diyeceğim.
4. 4. Ana sayfa. Henüz bir foto. Galeri. Kamera. Seçilen. Kamera. Düğme.
Arkadaşlar şimdi bu tekrar yazı geldi.
Galeri. Henüz bir fotoğraf yüklemediniz.
Şimdi ben hani fotoğraf yükledim ama bu betimlemelerim sekmesine giriyor. İster galeriden fotoğraf yükleyin, ister ise kameradan fotoğraf çekip de yükleyebilirsiniz. Şimdi hadi geçelim sekmelerimize.
Galeri. Kamera. Seçilen. Betimlemelerim. Sekme 2 çizgi 4.
Burada tıkladım.
Seçilen. Betimlemelerim. Yapay zeka tarafından betimlenmiş.
Burada biraz önce size göstermiş olduğum betimlemeler var. Bütün betimledikleriniz buraya gidiyor.
Yapay zeka tarafından betimlenmiş.
Ben mesela geçen gün yaptığıma bakacağım.
Yapay zeka tarafından. Geri. Betimle. Menü. Görüntünün merkezinde koyu somon kıyafeti giyen bir kişi var. Bu bireyin varlığı çevredeki ortama karşı öne çıkıyor. Ek bir bağlam sağlanmadığı için bunun iç mekan mı yoksa dış mekan mı olduğu belli değil.
Bakın bana
Yeterli. Düğme.
yeterli ve yetersiz aynı
Geri. Düğme.
betimlemiş oldu.
Betimle. Menüyü göster. Düğme.
Bir de size bunun içine girdik ya. Menüyü göster seçeneğine tıklıyorum.
Paylaş. Düğme. Başlık ekle. Düğme. Sil. Düğme. Kapat. Kapat.
Bakın paylaş, başlık ekle, sil. Ben bunu sileceğim mesela.
Sil. Düğme. Uyarı. Resmi sil. Resmi silmek istediğinizden emin misiniz? Kapat. Sil. Düğme. Sil.
Sildi.
Ana sayfa. Başlık.
Şimdi bakalım diğer sekmemiz neymiş?
Profil. Sekme 3. Betimleme. Profil. Sekme 3. Seçilen. Profil. E-mail. İsim. Ne, ID. İsim. Nedim Tali.
Adımı mesela söyledim. Nedim Tali.
ID. Mail. Profili düzenle. Lider tablosu. Bize yazın. Destek. Çıkış yap. Düğme. Hesabı sil. Düğme. Çıkış. Destek. Düğme. Biz. Lider tab. Profili düzenle. Düğme. ID. M L O Q T 4 R H T X W T L 2 V V W D R B R 3 Pan. Profili düzenle. Düğme.
Profili düzenle. Buraya girmeyeceğim. Burada özel bilgilerim olduğu için arkadaşlar.
Lider tablosu. Düğme.
Lider tablosu bakalım.
Geri. Düğme. Lider tab. Yükleniyor. Yükleniyor. Lider tablosu. Başlık. 1 Alp Özsökmen. Skor. 800. 2 Sinan Yurttav, 3 İbrahim Yıldız, 4 Müslüm Durak, 5 Hikmet Kara, 6 Burcu Öz, 7 Abdullah, 8 Elif Sıla, 9 Ümit Kara, 10 Pınar Kes, yükleniyor. Geri, lider tablosu, 8 Elif Sıla, 9, 10 Pınar, 10 Pınar Kes, 10 Pınar Kesen, skor, 110.
Bakalım. Burada skorlar bulunuyor.
Geri, düğme.
Ben de bunu anlamadım.
Geri, profili, lider, prof, e-mail, taline, profili düzen, lider tab, bize yazın, düğme.
Bize yazın.
From Your Eyes ekibine yazıyoruz arkadaşlar sorunlarımızı.
Destek. Düğme.
Destekte onlarla iletişime geçiyoruz.
Çıkış yap. Düğme.
Çıkış yap.
Hesabı sil. Düğme.
Hesabı sil.
Ana sayfa. Betimleme. Seçilen. Tercihler. Tercihler. Sekme 4 çizgi 4.
Tercihlere tıklayalım. En son sekmemiz olan
Seçilen. Tercihler. Sekme 4. Tema tercihleri. Düğme.
tema tercihleri. Bakalım içinde ne varmış.
Geri. Düğme. Tema tercihleri. Tercih etmek istediğiniz temayı seçiniz. Seçiminizi daha sonra değiştirebilirsiniz. Aydınlık. Tema. Düğme. Karanlık. Tema. Düğme. Karanlık. Tema.
Mesela ben karanlık tema seçtim.
Seçiminizi daha sonra aydınlık. Aydınlık. Tema.
Aydınlık tema.
Aydınlık. Tema.
Karanlık.
Karanlık. Tema. Düğme.
Karanlık var.
Siyah. Beyaz. Düğme. Sarı. Siyah. Sarı. Siyah. Düğme.
Bu da rengine göre aydınlık mı karanlık mı görünsün fotoğrafınız, ona göre söylüyor.
Geri. Düğme. Geri.
Çıkalım buradan.
Tema tercih. Dil tercih. Ana sayfa. Dil tercihleri. Düğme.
Dil tercihlerine bakalım.
Geri. Düğme. Dil tercih. Seçilen. Turkish. Düğme. English. Düğme.
Mesela ben bunu seçsem.
Seçilen. English. Turkish. Dil tercihleri. Geri. Düğme. Dil. Turkish. Düğme. Seçilen. Turkish. English. Düğme.
Mesela bir İngilizce deneyelim.
Seçilen. Geri. Düğme.
From Your Eyes'ı kapatıyorum.
Uygulama değiştirici. From Your Eyes. Kapat. From Your Eyes kapatılıyor. İstanbul. Gmail. Erişilebilir. iMovie. Ses dönüştü. From Your Video. From Your Eyes. From Your Eyes. Home. Başlık. You have not uploaded a photo yet.
Bakın İngilizce olarak gösterdi. Ben Türkçeyi seçiyorum.
Preferences. Sekme 4'e seçilen. Team Preferences. Language Preferences. Language Preferences. Geri. Düğme. Language. Turkish. Düğme. Seçilen. Language. Geri. Düğme. Geri. From Your Eyes. Kapat. From Your Eyes kapatılıyor. Uygulama değiştirici. Ses dönüş. iMovie. Ses dönüştü. From Your Eyes. From Your Eyes. Ana sayfa. Başlık.
Bakın dilini İngilizceden Türkçe'ye çevirebildim. Veya Türkçeden İngilizceye çevirebiliyorum. Arkadaşlar yakın zamanda
Henüz bir fotoğraf yok. %75. %70.
önümüzdeki aylarda bu uygulamaya yeni yeni özellik gelecek. Yüz tanıma özelliği gelecek. Video ile görüntü özelliği gelecek. Bu nasıl? Yani bir video çekiyorsunuz. Videoyu bile betimleyebilecek kapasiteye gelecek arkadaşlar.